Oğlum. Eşin nerede lan? Eşin nerede oğlum? Ha? Oğlum bayağıdır içeride o. Ha? Ne oldu? Gurka mı yatırdın hayvanı? Yarım saattir burada hayvan. Hayırdır? Yarım saattir ne yapıyor içeride bu? Kime soruyorum? Dur oğlum ya, bir 10 tane yapsın yumurtayı. Daha 5 yumurta yaptı. Şu 5 yumurtayı bir 10 yapalım da ondan sonra yatıralım hayvanı. Öyle olmaz. Ağalık yapıyorsun burada ama aferin. Gözüme girdin. Ama aferin yani. Gözüme girdin benim. Eşini hiç yalnız bırakmıyorsun. Soytarı soytarı dışarıda gezmiyorsun. Aferin. Eşinin yanında ol. Tamam. Tamam lan. Ha? Aslanım benim, mavi gözlüm. Seveyim mi oğlum seni? Hı? Seveyim mi oğlum? Havuzda sevdiriyorsun. Havuzda sevdiriyorsun ama. Havuzda sevdiriyorsun. Burada da sevdir oğlum. Güzel yavrum benim. Çok severim lan ben seni, püsküllü. Anam benim minnak kızıma bak, minnak kızıma. Tamam, horoz. Horoz selam verdi. Evet, minnak kızıma bakalım. Anam. Benim minnak kızıma bakayım. Yatma kızım daha. Daha yatma. Diğer yavrular da hasta oluyor zaten. Soğukta bir de kokuyorlar. Kışın hiç bakmak istemiyorum. Yani insanın gırtlağını yakıyor. O yüzden evde olmuyor. Bir hafta olacak işte. Bayağı bir kanatlandılar zaten. Makineden çıkanlar. Ama gırk olmuşlar. Bir gece burada bıraktım. Bir gece de hasta olmuşlar hayvanlar. O yüzden mecburen eve aldım. Şu an evde rahatları gayet iyi. Oğlum. Şşt. Lan. Lan. Yemin içine sıçmak nedir la? Hı?
Yemin içine kocaman sıçmak nedir la? Şşt lo. Hüsmen. Renkli gözlü Hüsmen. Püsküllü. Oraya niye kocaman sıçırdın lan karnına? Artık sen mi sıçtın, karın mı sıçtı? Orada yatıyor mölmö. Baksana. Bakıyor, gözleri de kırpmış. Minnak kızım. Hadi bakalım anne olacağım mı lan? Olmaz diyorlar senin için. Hadi bakalım. Anne ol bakalım hadi. Kimse beğenmiyor seni. Ben seni çok beğeniyorum. Hadi benim beyaz kızım. Beyaz kızım benim. Oğlum. Tamam sen sakin ol yavrum. Sen sakin ol psikopat. Sen sakin ol benim oğlum. Ne bu böyle leş gibi yapmışsın kendine? Ha. Ha. Var mı atlayacağım? Ha. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Hı hı. Hı hı. Oluyor oluyor. Tabii tabii tırman. Hadi duvara tırman hadi. Oluyor oluyor. Oğlum duvara tırmanacak insan varsa o da benim. Sana ne oluyor? Burada karın var. Manyak. Sus. Ama. Sus lan. Sus. Sus lan. Sıyrık. Sıyrık seni. Sus. Tavuklarımız da yumurtlamış oraya bakın. Çift çift yumurtluyorlar ya maşallah. Ay bir de yanıma sıkışıyor. Ana hepsi gelmiş la buraya. Bunlar da seviyor beni. Bunlar da çok seviyor ama bu kızım daha çok seviyor. Benim oğlum. Oğlum benim. Güzel oğlum benim. Güzel güzel. Yerim ben seni. Bunun boynu kalın ha. Benim önceki kazlara benzemiyor. Kısa boyunlu kazlar daha iri olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bu da bana gelen kazlardan daha iri duruyor. Yani buraya hani oldu da ete gelsiniz diyorsanız kapatacaksınız dar bir alana, vereceksiniz yemi. Çünkü bu geldiğinde bu benim beyaz kazımdan daha küçüktü. Yani zayıf duruyordu. Buraya geldi hayvan iyileşti ya. Hiçbir karımız yok arkadaşlar bu hayvanlardan ama seviyorum. Hele ki boğazları konusunda hiç tereddüt etmiyorum. En iyisini almaya çalışıyorum. Hatta horozumuz selam veriyor bir dakika.
Ha, geçtin, ne oldu hadi. Hadi geç. Hadi, hadi geçtin. Hatta o iki çuval yemi geri verdim arkadaşlar. Dur yavrum, dokunma yavrum, dokunma. Dokunma. O da benim kızım. Dokunma ya, ne dokunuyor? Oy burayı kıskanıyor ha. Hele hele. Bu iyi baba olacak herhalde ha. İçeriye. Allah'ım ya. Git lan şuradan la. Aa. Bu iyi baba olacak ha. <laughs> Yine geliyor bu ya. Yumurta mı geldi senin? Hı? Oğlum yumurta yapacak o. Koysana içeriye. Yavrum benim. Yumurta yapacak yavrum. Hadi girsin o içeriye hadi. Hadi güzel yavrum. Girsin o. Bak yumurta yapacak. Gir kızım. Tamam tamam. Ay. Dövüyor la. Ay vallahi dövüyor la. Girme la, girme la. Ay psikopata bağladı. Girmeyin la. Vallahi psikopata bağladı. Girme kızım girme, git başka yere yumurtla hadi. Orada yumurta yapacak yer var. Vallahi psikopata bağladı la, kıza bak sen. Git kızım git başka yere yap. Ay gene geliyor la. La öldür yavrum seni, öldürü öldürü bu. Öldürü bu, öldürü. Psikopat bu. Burada kanadında ne var senin? Dur la yavrum dur, kanadında ne var senin öyle la. Çamura mı girdin la? Şuna bak, şuna şuna. Vallahi dövecek lan. Bunu senin fıçıdan tuturum vallahi gittim falan. Sıyruk. Tavuklar yumurta veriyor lan bana. Yumurtaları satıyorum ben onun. Makine aldık lan, kolay mı? Civciv çıkaracağız. Yumurta yapmalar lazım. Buranın ağzı sen misin lan? Sıyruk. Sıyruk kafası. Sus. Kuk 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 kuk. O gaga ne oldu senin ha? Dur bakayım lan, gaga ne oldu? Gagası kanamış bunun ha bu arada. Canı yanmış. Bir yerim sıkışmış, ne olmuşsa artık. Horoz da vurmuş olabilir. Çünkü horoz sabahları bayağı bir sinirli oluyor. Muhtemelen bir kere vurmuş oraya. Bayağı bir kan toplamış. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kazımız herhalde gurk yapıyor. Yani içeriden ben görüyorum kazımın bir tanesinin eksik olduğunu. Yaklaşık bir saate geliyor. Bir saattir burada böyle. Duruma göre de yumurtalarını koyacağım artık. Yapacak bir şey yok. Şimdilik hoşça kalın.